Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinde başrol oynayan iki ünlü oyuncu Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in evlendikleri iddia edildi. Söz konusu iddia ardından Mert Ramazan Demir'in yakınları bir açıklama yaptı. Yalı Çapkını dizisinde başrol oynayan iki ünlü oyuncu Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir bir dargın ve bir barışık sürdükleri ilişkileriyle ilgili ortaya bir yeni iddia atıldı. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in gizli evlendiği iddia edildi. Taraflara yakın kaynaklardan gazete ve magazinin yaptığı açıklamada doğru değil, evlenmediler. İspanya'da sadece tatildeler ifadeleri kullanıldı. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı,